Videoya başladık ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, G G karakterini çıkardım bir de. İlk önce ben kostümünü çıkardım, bu gizemli kostüm. Ama anlamadığım şey var. Kostüm belliyken neden mavi rozet var? Yani ben o kostümü almadım ve bir şöyle sıkıntı daha var. Nerede lan? Bak. Bunda da o rozet var. Ne alakalı lan? Zincir teklifi. Böyle şey mi veriyorlar? Bakın. Ben buna doksan dokuz elmas vereceğime giderim. Döner ekmek yerim daha iyidir. Videonun bir dakikası falan çöp oldu yemin ederim. Kaç dakika olduğunu da çıkarttım ki. Eh, eh, eh. Dakika bir gol bir. Dakika iki gol iki. Dakika üç dakika gol dört. Lan gol üç. Dakika beş gol dört. Lan. Neyse. Çocuk maçı ya. Brezilya değil. Oha lan. otuz şey. on bin kupa alacağım lan. Hem de C C I I I C C C C G Q C C. Ya C C iki yüz kupa yaparım, sonra başka karakterle on bin kupa yaparım. Bu video bayağı bir uzun sürecek. Of. Lan. Aa, enayi enayi. Vaa. Lan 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 lan. Allah. Hazal. Hazal ne biçim oynuyorsun? Hazal. Sen Hazal hayatımda gördüğüm en berbat Brawl Stars oyuncularından biri, biridir. Video devam ediyor mu? Ha? Bir dakika ya. Beyler video devam ediyor mu? Oğlum. Lan logo gitti. Oğlum. Video mu kesildi? Ha tamam. Dur lan, neredesin lan? Seni lan yap.
Şurada dur yerinde. Lan ben niye Minecraft'a giriyorum? Ha bu arada arkadaşlar Minecraft'ta bug, bug oldu bildiğin. O yüzden yeniden Minecraft indirdim. Böyle yani. Fuh, şimdi bakıyorum üç dakikası çöp oldu. Özür dilerim hepinizden. Lan bir iki tur yen kazandığına kadar üç dakika boş vermiş ben. Yendik. Belli oluyor yani neden. Cici nedense knockout da bayağı bir sarıyor. Ha ha işte ben Cici'nin böyle saldırısını koydum. Arkadaşlar vardı yanımda kuzenim var ama bu sefer o yakışıklı Spectro yani stick var mıdır? İkide bir kanalı kapatıyorum şey. Yani ikide bir kanalın cinsiyetini değiştiriyor. Tamam. Kuzenim kardeşim sen ne yapalım? Konuş da konuş. Lan dakika dakika al milyon.
Kaçıncı maç?
He?
Kaçıncı maç?
Bilmiyorum. Hayatımda galiba ilk kez Cici ile maç kaybettim.
Cici.
Hadi bana Cici bir bibi.
Cici.
Ama ya Cici ile ilk kez maç kaybediyorum galiba.
Cici kaybetti.
Abi takım çok kötü gitti ya.
Cici kaybetti.
Neyse sinir emojisi atayım. Hepinizin siz anladınız.
Karşı şakalar oynadı.
Ne diyor oğlum?
Bak benim hedefimde otuz bir yazıyor.
Ne? Orada. Adamlar çok pis vuruyor. Lan küçük velet arkadaşım da çağırdı.
Hayır.
Lan. Oğlum takım çok zor durumda abi. Abi geldiler abi. Öldüm abi. Abi bizim takımdakiler neden bağlan? Bak Cici'yle ilk kez maç kaybettim. Ve üst üste. Yok lan.
Abi delireceğim ya.
Senin takımında kimler var?
Ne bileyim malların ne
Edgar var mı?
Angelo falan. Al yenildik abi. Yenildik.
Hangisi senin takımın?
Abi.
Sen hangisin?
Bak Koreli makili kaldı.
Sen hangisin?
Bak, bak benim buyum. Yeşil can gösteren.
Karakterini merak ediyorum.
Baba.
Bu takım ne?
Oha. Adam bir koydu. Bir baktım. Türkiye'den Almanya'ya uçmuşum am dedim.
Seninkiler çok kötü oynuyor.
Ne kötü oynaması, ben daha kötü. Sen şaka yapıyorsun.
Aa.
Ananız.
Ya.
Aman tanrım video. Ananız. Galiba artık bu video bir çocuklara özgü bir şey değil. Ama benim kitlem bildiğin çocuklardan oluşuyor. Vay am, üst üste ikinci kaybetme maçı mı geliyor?
Sen
He.
He, videoda.
Ya abi mal mısın ha?
Aa. Ben de seni su zannettim. Ona bakıyorum.
Lan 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 ana. Oğlum var ya senin anneni makarnaya bandırıp yerim.
<laughs>
<laughs>
Hangisisin? Sen yok musun?
Yok ben öldüm.
Sizin takımdakiler var mı?
Bu kaldı sadece. Geri zekalı adamı ilerleyip vursana.
Ay bu da ölecek kesin ya.
Hadi. Yaparsın oğlum. Aferin lan. Gücü şu an bayağı bir kötü durumdayım. Bak orada on bin gösterdi.
Bu, bu senin mi?
Evet bu benim.
Lan bu kız mı bu?
Aa. Ne alaka? Karakter.
Kız mı bu?
He. Asena arkadaşım seksen beş bin.
Oğlum sen de ayakta duramıyorsun. Normal vuramam.
Baksana ya çok korkunç gözüküyor biraz. Ulan Cadılar Bayramı bitti, bu kostümle alakam.
Harbi Dark Riddle'da da öyle. Her yerde iskelet var.
Bak normalde el ama bu kostüm.
Bir de kabak var. Cadılar Bayramı. Buradan sana sesleniyorum. Bit artık.
Sonra bir bakmışız lan yıl.
Cadılar Bayramı'na bitene iki ay mı oldu lan?
Yok lan abartma.
Kaç ay oldu?
Kaç ay oldu mu?
Bir ay, bir ay falan olmuştur.
Yok lan. İki gün sonra bir ay oluyor.
Hı.
Zaman çok hızlı geçiyor ama ya.
Aa.
Aa.
Sesi duydun mu?
Şöylesine yemem.
Arkadaşlar size tavsiye vereyim. Çinci, Çince öğrenmek istiyorsanız patatesi kızartın ve sıcakken ağzınıza alın. Hayo hayo diye sesler çıkıyor zaten.
Ali yapıyordu değil mi onu?
Hayo hayo diye sesler çıkıyor. Abim şöyle
<laughs> Ali zaten kumlarla savaşıyor. <laughs> Seviyorum. <laughs>
Abim anneannem de o yüzden ben Mert'e geldim.
Anani bacı. Anani anina. Şu videoyu biliyor musun? Anani anina. Hani şey kafalarına şey, şey yapıyorlar ya. Anani anina. Sonra bir tane Türk ananın amı mı? Falan yapıyor ya, onu biliyor musun? La!
Bu kardeşler bir şey
Ama güzel ne?
Oğlum cici işareti nereden?
Aa, buldu. İki maç sonra Cici iki yüz kupa oluyor. Cici. Yeah, good game.
Ne işi? Sen Mert'in yaptığı hareketi görsün.
Ay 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 ay. Adamlar iki yüz kupa olmuş.
Hangisi sensin görsün? Ay, Edir, ay konuşamadım lan. Konuş artık.
Lan Arap geldi takıma. <laughs>
Arabistan'dan ta
Ulan bu da bot çıktı. <laughs> Neymar sikiyor. Çakma Neymar.
adam Suri Suri çıktı.
<laughs>
Ne oğlum oğlum ben bunu nerede?
Arap, Arap, Arap. Alam alam li, habli
Sen şey, sen şey videosunu bilir misin? Adamlar bağırdı çikolata alayım. Şu götten.
He.
Ne diyor oğlum? Oğlum ben bununla geçme. Ay ben bunu almam oğlum.
Adam bir de odasından yapıyor amına.
Evet.
E, bu video galiba çocuklara özel lan.
Ad, çocuğun odasında beş beş altı tane şugetten var. Şugetten. Yok ben şugetten.
Aslında şöyle okunur. Şigetsin. Şigetsin. Ama bizim
Başka ülkede şugetten. Bizde şugetten.
şu başka ülkede değil. Almanya'da öyle okunuyor.
Ha.
Şigetsin.
Bu Almanca dersi Almanca konuşsana be.
Hallo, ich bin Mert. Ich bin Name Mert.
Başla bitte. Söylüyor
Lan ışınlanır ışınlamaz yenlik.
Alo.
Oha lan Suriyeli. Yok lan Suriyeli ölmüş.
Lan oğlum Suriyeli var.
Ben adamın. <laughs>
Suriye Arapçası çocuk Suriyeli diye happy.
Ama müzik bile altıma sıçarım o gece duysam. Müzik değil. Balerina cappuccino.
Yapıyor o ses.
<laughs> Kötü hali. Ed Edgar gelse.
Bak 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 da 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 da. Bilgisayar patlayacak ha.
Ed Edgar gelse sen bilirsin. Oğlum bu ne lan? Ne emoji, ne emojisi koymuş?
Bilgisayar. Bilgisayar. Aa! Neden bilgisayar?
Tarihçi agalar anladı.
Neden bilgisayara bilgisayar diyormuş söyleyeyim mi?
Mert'in odasında iki tane Rıfkı var. Bir, bir tanesi Rıfkı, bir tanesi de kardeşi midir, manitası mıdır?
<laughs> Bu yok lan kardeşi.
Rıfkı ile Rıfkı'nın kardeş.
Ben, ben Umay'la kardeşim yani.
Ha. Biliyorlar mı?
Yok. <coughs> Lan ben video şeyini değiştirmişim.
Ne diyor oğlum? Mert'le biz,
Lan WhatsApp mesajınızı da.
kuzenimle biz şey yaptık. Bom akımını. Çitos'la. Mert, Mert çok kaybetti. Ben hilesini kullandım. Bunu oynayanlar bilir.
Evet şimdi bir tane karakter seçiyoruz.
Kar.
Sutu.
Ne yapıyorsun oğlum?
iki yüz kupa yapacağım.
Ben şu an otuz bir çekiyorum.
Şey. Ne oluyor lan?
Düşünce el ele. Bulutlar üzerinde. Wings. Düşünce el ele.
Beni şu an kim arıyor lan?
Bulutlar üzerinde. Kim çalıyor?
He.
Kim arıyor?
WhatsApp'tan bir cevapsız arama da neyse. Bu maçı kaybedersek Stu'nun anasını severim.
Mert'ten kim var? Ne diyor oğlum oğlum ben anlamadım şu an.
Anneni
Mert'te öyle bir şey var ki ben ben ona biniyorum ve düşüyorum. Yani bu aleti gibi. Ne?
spor alet zaten gerizekalı.
Biliyorum. Ama ne adı ne adı?
Ee, evet arkadaşlar geri geldim. Ama bilmiyorlar ama tamam neyse. Evet arkadaşlar videoya geri döndük. Neyse. Stul oynamayacağım tehlikeli.
Ya bu çok komik ya.
Önderlikten.
Bugün sabahlayalım mı? Mert'in sabahlama korkusu var.
Benim benim böyle bir korkum var. Ka- korkumdan ne söyleyeyim? Karabasan.
Siz
Geçen benim rüyama girmişti. Çok korkmuştum.
yemin et.
Tövbe tövbe.
Tövbe diyorum.
Arkadaşlar sakın sabahlamayın yoksa karabasanla yüz yüze gelin.
Yoksa akşam bir bakmışsınız koskocaman olmuş koltuğa gelebilirsin.
<laughs> Tövbe tövbe de lan.
Hala anlam değil.
<laughs> Bok.
<laughs>
<laughs> Bok.
Tamam dedim işte demiş. Ulan sesimiz nasıl oraya gidiyor amına koyayım.
Hayır lan. Mert'in sesi o kadar gür ki.
Bak sessiz.
Annesi, annesi. Değil mi? Annesi sesini efendim diye bir bağırıyor. Kulağım çınlıyor.
Ay. Ay Elmas'ın üçüncü ultisini biliyor musun?
Kulak, kulaklık takıyorum hala efendim diye bir bağırıyor.
<laughs>
Hala sesi geliyor.
Ay bunun da bir sessiz. Ay bunun da bir tane şey.
Bu çok sessiz tutuyor bu arada. Ah. Oh.
Siz bir şey duymadınız, görmediniz, bilmiyorum.
Şaşırdı.
Böyle ulan gerizekalı şeye bak yenildi.
Oo. Sus lan. A S M R. Ben bana bilemedim, bilemedim.
<laughs>
Kaç kaç abonede sesini göstereceksin?
Hiçbir zaman. Özeller her zaman özeli saklıdır.
Uy, tarih çok kadar anladım. Moye moye. Moye moye. Moye moye. Moye moye. Bu spor aleti ne lan? Ha?
Gevşemek galiba.
Ne diyor oğlum, ne diyor?
Tak, takımdaki hepsi robot.
Böyle bir tane tekerleği var.
Versus insanlara karşı. Bu insan mı?
Şey artık. Şey oldu bu konuşalım.
Bu var. Geliyor. Konuş, konuşma artık.
Arkadaşlar size şu an bu
Bir daha eş oynarsam ben böyle sesi
aletiyle birazcık tanıtacağım size.
tanıtma senin ben.
Ortada tekerlek var.
Geri zekalı, geri zekalı.
Yanlarında tutmak için kolluk var. Bunu böyle yere koyuyorsunuz.
Hi, niye motor gibi sürebiliyorsunuz?
Bunu daha çok benim dayımda varmış.
Tak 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 kapıda kim var? Şu an kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Arabam basit. Hayatım ses. Tak. Pırlantacılar.
Benim karşımda çok var.
Birazcık sessiz ol.
Kaç liraları nasıl benim
Yatma esmer kapma sarışınlar.
benim okulda kızları yüz lira.
Onun fikrini beğenirseniz. Aferin.
Sen bana laf mı soktun ayol? Baba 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 baba. Baba tak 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 kapıda kim var? Şu an kutulardayım. Tak tak. Kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürsel. Lan sekiz kupa lazım. O yüzden. O yüzden Oli ile oynayacağım dostum.
Esmer'i çok severim. Hayır hayır. Yanlışlıkla. Öyle için
Ulan video bu kadar. Ulan ben on beş dakikada bildiğim. Yok lan on beş dakika çok.
Baba kim var? Ben hala sevmem.
Ne? Kandıramadık abi. Galiba win. Bu kuzular çok pi.
Bak ilk defa bu kadar görebilirim.
I'm sugar and spice.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama takıma mal vermişler.
Kaç değil.
Ben bu karakterle o iki insana ne yapabilirim? Aslı bunlar ya. Vaşak lan bunlar bildiğin.
Sen Almanya bayrağına mı tutuyorsun hala?
Ali git karakter.
Mert'i sevenler, Mert'i sevenler bu bu videonun yorumuna
Bok karakteri açılmadı daha. Senin ben ta...
Mert diye yazın.
Heh.
Mert'i sevenler sadece yorum atsın.
Bildiğim ben on yedi dakika... Yok lan on sekiz dakikada galiba.
Testing one, two, three.
Yorum atmayı
Testing.
Oha lan o pini nereden buldu?
Ne?
Pini çok güzel kan.
Ağzıma giriyor.
Ben aç değilim. Zıkkım ye.
Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim.
Zıkkım ye.
Abi ben Suri.
Abi ben Tamam.
Ulan ben
Sen bana bana cezanı şarkısını ezberleyenler var mı? Sen bana bana
Loud
Bağlar İstanbul İstanbul Kalamar okulundan çıktı.
on bin kupa oldum.
Elli burun Şuraya boşluğa dizdim.
Yeni dünya açalım.
Ya sen de beni dövüyormuş. Güçlü, güçlü, güçsüz, güçsüz.
on bin kupa olduk arkadaşlar. Bunun anını bir fotoğrafa çekeyim.
Kupe yolu. Macera diyorum.
on bin kupa olmaya başardım. Şimdi diğer hedefim ise on beş bin kupa olmak. Artık artık kuzenimle ben de on bin kupadayız.
Kim hangi kuzenim?
Orhan kuzenim bak. Bunun abisi seksen dört bin kupa ama benim arkadaşım onu geçti.
Senin bak.
on bin.
Oo. Kesin. İyi oğlum.
Bakalım en çok kupa Nita'ymış. Adamın her karakteri bin kupa değil. Ne? Ne?
Doğru çektim böyle kanıtlanmadı.
Neyse arkadaşlar burada... Dur lan. Ne? Asena kulüpten çıkmış mı?
Çok ucuz.
Hmm, ben de çıkarım aga o zaman.
Arkadaşlar.
Neyse. Neredeyse on sekiz dakikada ya da on dokuz dakikada.
Oğlum videoyu kapatsana ama.
Dur lan. Bu ne lan böyle? Vallahi benim izlediğim değil. Anime değil.
Arkadaşlar Dark Riddle videosu gelsin mi Mert'e?
Dark Riddle'da da bir görev var.
Evet, Dark Riddle'da da oynayalım. Hadi bakalım. Mert sonra ben oynayacağım. Tamam mı?
Yok lan o. Bir Dark Riddle'ın bitirdiğimi gösteririm, sonra video kapatıp sen oynarsın.
Tamam al şunu bak.
Ya direkt
Mal niye almadın?
dur oğlum.
Şunu al, şunu ödül al. Ver lan, ilk ben oynayacağım.
Ya bir dur lan. Oynamayacağız.
Neden?
Videoyu kapattıktan sonra oynayacağız. Oğlum bu bildiğin İspanyolca lan. Hadi lan git. yirmi beş coin ver.
Yemin ederim.
Aga ben ne yapayım bununla?
Onu ne yapacağız lan? Günlük şans şansımızı.
Neyse bak.
İskelet yaptık.
Bak Şerif.
Aa sen onu mu yaptın?
Ha bak Şerif. Şerif'i kostüm alayım dedim. Bin şeyim vardı, ben dedim ne yapayım bu kadar. Devam edecek Hello Neighbor evi. Arkadaşlar yakın zamanda Hello Neighbor videosu da gelecek ve Dark Riddle videosu da gelecek. Hello Neighbor'da bir tane ben taktik biliyorum arkadaşlar. Yani diğer YouTuber'lar gibi anahtar al falan şey, sonra mıknatıs al, İngiliz anahtarı falan filan yapmayacağım da direkt basit yolunu yapacağım. Yani galiba
Neyse.
videoyu burada kapatıyorum.
Hoşçakalın.
Ya ya.
Dur lan, ben buradaki ödüllerin hiçbirini almamışım.
Nasıl? Hayır, zaten
Nasıl? Lan ben üsttekileri diyorum. Geri zekalı. Neyse hadi bay bay arkadaşlar.